Çok değerli okurlar, Saida Sübhi, Azerbaycan edebiyatının genç temsilcilerinden biridir. Birçok başarılara imza atmış, birçok yarışmalara, festivallere katılmış, oldukça önemli ödüller kazanmıştır. En büyük başarılarından birisi 2012'de Tiflis'te düzenlenen Transkafkasya'nın Rusça konuşan şairlerinin yarışmasında kazandığı birincilikti. 2019'dan Rusya Yazarlar Birliği'nin de üyesi olan Saida Sübhi birçok yurt dışı edebi projelerde yer almıştır. İlk şiir koleksiyonu 2020'de Somnambula başlığıyla Bakü'de yayınlanmıştı. Saida Sübhi şiirlerinin yayınlandığı birçok ülkelerde sevilmektedir. Onun şiirlerinde içsel fırtınalar öne çıkmakta, kendisinin duygu esintileriyle oluşan kelimeler okurun kalbini bir ılık rüzgar gibi sarmaktadır. Farklı bakış açısıyla kendinden söz ettiren Saida Sübhi'nin şiirlerinin Türkiye'de yayınlanması önerildikten sonra tercüman Şefika Hüseyin kelimelerin anlam inceliklerini ayrıntılarıyla dikkate alarak Türkçe'ye çevirmiştir. Bu çeviri Azerbaycan Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle Zengin Yayıncılık Yayın Evi tarafından Ozan'ın Monoloğu başlığıyla yayınlanmıştır. 5000 baskıyla yayınlanan bu şiir koleksiyonu 64 sayfalık güzel bir işçiliktir. İlk baskı kalitesi, kapak tasarımı ve diğer ayrıntılarıyla dikkat çeken koleksiyon 40'tan fazla şiir ve yazarla ilgili bilgi içermektedir.